Arkadaşlar, herkese merhaba. Kazakistan'da protestocularla hükümet güçleri arasındaki sokak çatışmaları birkaç saattir Almatı meydanında sürüyor ve çok sayıda ölü ve yaralılar var. Bölgedeki aktivistler yağmacıların protestocularla hiçbir ilgisi olmadığını bildiriyor. Öte yandan halk Rusya liderliğindeki Kolektif Güvenlik Örgütü'nün ülkenin iç süreçlerine dahil edilmesine son derece tepkililer. Ukrayna'da genel olarak Kazak halkını destekliyor. Birçok analist Kremlin'in Nursultan Nazarbayev ve Tokayev'in oligarşik klan sistemine karşı yapılan eylemlerden yararlanmaya çalıştığını bildiriyor. Böylece Putin'in maksadı Kazakistan'ı kesin olarak siyasi kontrolü altına almak, Kazakistan halkının taleplerini engellemekti. Böylece Kazakistan vatandaşlarının kimin cumhurbaşkanı olacağına karar verdiği demokratik bir devlet haline gelmesini de engelliyor. Putin'in zaten emperyalist hırsları olduğunu biliyoruz. Ama soru başka. Her ülke içinde birçok sorun olabilir. Protestolar olabilir, onlar arasında yağmacılar da olabilir, çatışmalar da olabilir ama Rusya'dan halkına karşı askeri yardım talep etmek ve Rus askerlerine sığınmak nedir Allah aşkına? Tabii doğal olarak Putin bu durumdan faydalandı. Şimdi onun Uysal Sovyetler Birliği var, bir de iki diktatör kuklası Lukashenko ve Tokayev. Bir de Rus askeri barış gücü adı altında geliyorsa bunun Kazak halkına faydası olmayacağı açıktır. Bir zamanlar Sovyetler Afganistan'a da bu sözlerle girmişti, ne olduğunu gördük zaten. Bölgede yerel milliyetçiliğin yükselişi Rusya'nın istemediği bir şey. Kazakistan'ın en önemli unsuru haline gelmesi gereken Türk dünyası Rus dünyasına kaybediyor. Ve Paşinyan'ın müdahalenin lideri olması boşuna değildi. Öte yandan K G T O'nun neden yaratıldığını bir kez daha gösterdi. Müttefiklerini ve üyelerini korumak için değil de halk ayaklanmalarını ezmek için kolektif bir polis teşkilatıdır bu.